Ne kötü.
Herkese günaydın, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu an ilk kez konuşuyorum bu videoda çünkü anca kendimize geldik. Biletlerimizi falan aldık. O da zaten çok olaylı geçti. Nereye gittiğimizi söyleyeyim. Dublin'e gidiyoruz. Umarım yani. Daha önce de yaşamıştık bunu. Havaalanına gelip geri dönmüştük. Yine aynısı olmaz umarım. Şu ana kadar sıkıntıları çözdük diyeyim. Sıkıntı yok demeyeyim. Ee, ilk gittiğimiz adam Türk pasaportun olduğu için sana veremem biletini dedi. Ama benim oturum kartım var falan dedim ben de. Niye gidemiyorum dedim. Sonra başka birine yönlendirdi beni ve o <laughs> yönlendirdiği kadın direkt aa tamam dedi, alın biletiniz burada diye ikimizin de biletini verdi gayet. Yani adam on saat gitti, içeride bir şeyler okudu, bir şeyler yaptı, baktı, olmuyor falan filan dedi ama kadın aa, sıkıntı yok deyip direkt biletimizi verdi. Bilmiyorum.
Kadının sorununu açıklamadın diyor.
Aynen, sorunu açıklamadım.
Kadın.
Kadına direkt pasaportumu ve oturum kartımı verdim. Dublin dedim. Tamam dedi. Verdi biletimi. <laughs> Hiçbir sıkıntı çıkmadı yani. E bakalım, şimdilik iyi gidiyoruz ama kapıda da hani tam uçağa binerken de sıkıntı çıkarabilirler. Göreceğiz. İşin garip yanı Mert'in e, vizesi var. İngiltere vizesi. Ona hiçbir laf etmedi. İngiltere vizem varsa okey, turistsin diye. Ama benim Türk pasaportum olduğu için ve oturum kartım olduğu için vermiyormuş. Negatif başladık ama pozitife doğru yükseleceğiz, merak etmeyin. Hadi makyaj yapalım. Kapı da açıklandı bu arada ama maçın bitmesini bekliyoruz. <laughs> Son üç dakika.
<laughs> Evet.
Anlatayım. on dakika yürüyormuşuz. Ya da trene binebilirmişiz.
Trene binemiyoruz.
Trene çeksen çok garip olur. Şey çok ilginç olur bence.
Tren yok ki.
Gitsek mi oraya?
Açık mı? Gidelim. Deli gibi kar yağıyor dışarıda, şansımıza yani ve çok soğuk hava. Dublin'deki hava da çok soğuk olacakmış. Götümüz donacak bütün gün. Yes, götümüz donacak mı dedim ben. <laughs> Çok üşüyeceğiz bütün gün yani. <laughs> Başka ne denir? Neyse işte öyle, şu anda hava hala aydınlanmadı ve gidiyoruz. Bu arada akşam döneceğiz gece. Day trip gibi bir şey yapıyoruz yani. Yani hala yapmış sayılmayız. Dublin'e kesinlikle giriş sağladığımda yapıyoruz diyebileceğim. <laughs> Hala emin olamıyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi İrlanda'ya, Dublin'e inmek üzereyiz. Çok patates gibi çıkıyorum.
Otobüsteyiz. Zar zor girdik ülkeye. Tek günlük. Neler olduğunu anlatacağım hepsini. Ama önce kahvaltı yapmak istiyoruz. Ben çok acıktım.
Ekranım lekelenmiş. Selam. Şimdi otobüsten indik ve yürüyoruz. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Benim yurdumun olduğu bölgedeyiz. Orada güzel bir yer vardı. Orayı denetmek istedim. Özlemişim gibi buraları.
İç bakalım bir de. <laughs>
Sen de içsene be.
Güzel, evet. De- Çok değişik bir tadı var.
Hava çok soğuk. Donuyoruz şu anda. Trinity'ye geldik gördüğünüz gibi. Benim yurdumun olduğu yerden tramvaya bindik ve buraya doğru gelmiş olduk. Burası merkez ve diğer tarafa göre, yani nehrin üst tarafına göre burası daha güzel bence. Estetik açıdan binaların tarih, ne denir? Tarihselliği. Yani anlıyorsunuz binaları görünce zaten. Bura bitti. Çok hızlı bitti tahminimden.
Evet.
Gördük. Küçük bir yer yani, böyle çok büyük bir kampüs değil bence. Şehrin içinde olduğu için ve eski olduğu için fazla öğrenci var. Buslarla okullar öğrencilerini getirmişler. Buradan nasıl çıkılıyor ya? Dur neyse.
Merhaba. Biz bir tane pub'a girdik. Böyle ufak köşede bir pub, The Bankers diye. Ee, Irish Coffee deneyeceğiz. Bir tane aldık ortaya denemek için. Böyle çok sessiz. Çok sessiz oluşu çok hoşuma gitti benim şu an.
Ha.
Çünkü çok başım ağrımıştı dışarıda. Tadını da tadınca söyleyeceğim. Ben de ilk defa tadacağım. Mert hazır gitmişken ben de havaalanında yaşadığım şeyi anlatayım dedim. Çünkü vakit bulamayacağım başka. Ben oturum kartımla buraya gelmek istiyordum ve gelinebiliyor diye düşünüyordum. Londra'daki havaalanında olamayacağını bana söylemişlerdi ama sonra başka birine gidince bana direkt uçak biletimi verdiler. Ben de oluyor herhalde. Yani diğer adam yanlış biliyor diye düşünmüştüm. Ama buraya gelince pasaport kontrolüne geldiğimde dediler ki hayır, olmuyor. Sen niye böyle olduğunu düşündün? Ryanair asla bunu doğru bilmiyor ve İngiltere oturum kartınla buraya giremiyorsun. Çünkü o İngiltere oturum kartı ve vize görevi görmüyor. O yüzden olmaz dediler. Sonra işte ben de böyle ne yapacağımı düşünürken işte ne yapacaksınız dedi burada. Niye gelmiştin dedi. Ben de bir günlük bir hani gezi için turistik amaçlı gelmiştim dedim. Adam da işte ne yapacaksın diye detaylı sordu. Ben de işte kahvaltı yapacağız buradan sonra. Sonra Phoenix Park'a gideceğiz. Şehri gezeceğiz falan dedim. Ve akşam da geri döneceğiz dedim. Ki bizim dönüş uçağımız akşam dokuz gibi. Yani bugün geri dönüyoruz. Günübirlik gelmiştik. Öyle olunca böyle bir şey yaptı. Biletin var mı dedi. Var dedim. Biletimi gösterdim. Ve e, biletimin fotoğrafını çekip bir yere gitti. Birileriyle konuştu, görüştü. Sonra işte geri geldi. Dedi ki pasaportuna dedi bir tane damga vurup sana uyarı vereceğiz. Hani bir tane uyarı yazacağız oraya. Hani bu uyarı artık senin U K oturum kartınla buraya gelemeyeceğini, e, bildiğini ve bunun için uyarıldığını gösteriyor. Onun için bir daha buraya gelmeye çalıştığında kesinlikle vize alıp gel. Hani bu şekilde gelmeye çalışma dediler ve bugünlük için hani bir günlüğüne bana, e, girmeme izin verdiler. O sayede şu anda buradayım <laughs> ve inanamıyorum. Yani Mert girebildi. Mert'in turist vizesi olduğu için Çok konuşmaya başladım. Mert'in turist vizesi olduğu için Birleşik Krallığa, United Kingdom'a, oraya giriş yaptığı an buraya da kısa süreli giriş yapabiliyor. doksan güne kadar hatta giriş yapabiliyor. Mert çok rahat bir şekilde geçti ama benim için bu sıkıntı oldu. Benim buraya gelmem için ya U K, yani U K vizesine ya da İrlanda vizesine ihtiyacım olduğunu öğrenmiş oldum. Onun için bilmiyorum, bir daha buraya gelir miyim? Son gelişim falan olabilir. Hani vatandaşlık için başvurmadan önce. Bu da artık kaç yıl olur bilmiyorum. dört yıl, beş yıl göreceğiz. Onun için şu an keyfini çıkarmaya bakıyorum. Eski gittiğimiz yerlere gidiyorum, dolaşıyorum. Özlemişim burayı ama her güzel şeyin bir sonu var. Bu arada ilk defa Irish Coffee içiyorum. Hiç içmemiştim buraya geldiğimde ilk. Neden içmedim bilmiyorum. Ama güzelmiş. Biraz ağır ama.
Çok komik atmaca.
Herkese selam. Şu anda bir kafede, daha doğrusu M and S'in kafesinde oturuyoruz. Buraya geldik bir şeyler yemeye. Çünkü çok acıkmıştık. Hemencecik yedik. Zaten direkt yok oldu <laughs> aldığımız sandviçler. Ve şu an oturuyoruz, birazcık daha dinleniyoruz. Çünkü çok yorulduk. Şimdi Phoenix Park'a gideceğiz. Umarım gitmeye çalışacağız. Ee, Mert şu an lenslerini çıkarıyor. Çünkü daha sonra çıkaracağı bir yer olmayabilir diye hani şu andan çıkarayım dedi. Şu an burası çok güzel bir M and S'miş. Ee, üstündeki kafesi de çok güzelmiş. Eğer buraya gelirseniz öneririm. Bence uygun fiyatlı sandviçler, wraplar falan da var. Size burayı göstereyim. Böyle teras katı bir kafe. Bence çok güzel ve çok aydınlık.
Phoenix Park'a geldik ama hava çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Hiçbir şeye odaklanamadık. Şu an bu monument'ın etrafında geziyoruz ve neler yazdığını okumaya çalışıyoruz. Hava daha güzelken gelin buraya. Bye bye Phoenix Park. Çok kısa görüştük ama yapacak bir şey yok. Şimdi merkeze gidiyoruz. Bir yerlerde oturacağız. Artık üşümek istemiyoruz çünkü.